Ozon tedavisi 3 tane ozon gazının birleşmesiyle oluşan bir takım cihazlar tarafından üretilen bir gazla yapılan tedavi. Tabii bu gazı direkt olarak biz damara veremiyoruz. Damardan bir miktar kan alarak, kanı ozonlayarak, ozonla aşılayarak, kanı ozonize ederek daha sonra aldığımız kanı tekrar kişiye vererek yaptığımız bir tedavi. Aslında çok fazla tedavinin olumlu sonuçları olmakla birlikte böyle her yerde kullanmak, her hastalıkta ozonu tedavi ediyormuş gibi bir havayla pompalamak, bu da çok doğru ve bana mantıklı gelmiyor. Ben yıllardır ozon tedavisi uygulayan bir hekimim. Özellikle yaşlı insanlarda, damar problemi, beyin damar problemi olan kişilerde, demansiyel bunama, Alzheimer gibi demansiyel hastalıklarda, Parkinson gibi yine beynin dejeneratif hastalıklarında biz ozonu çok rahatlıkla ve çok da severek kullanıyoruz. Ama bunun dışında ozonu detoks için kullananlar var, kilo için kullananlar var, vücut direncini artırmak için kullananlar var, bağışıklıkta vücut gücünü biraz olumlu etkilesin şeklinde kullananlar var. Özellikle pandemi sürecinde viral hastalıklara karşı kullananlar var. Ama bir takım mikrobik hastalıklarda da, enfeksiyonlarda da yine mesela şeker hastalığına bağlı nöropatik ağrılarda ve ayaklardaki şekere ya da şeker olmayan bir takım hastalıklara bağlı ağrılarda da biz ozonu torbalama dediğimiz yöntemle kullanabiliyoruz. Ben tabii branşımla ilgili olarak özellikle boyun fıtığında, bel fıtığında ve ağrılı bir takım hastalıklarda, hatta migrende bile lokal olarak ozonu noktasal kullanabilmekteyim.